TÜRKİYE'NİN YAŞLANMA ORANI EN YÜKSEK OLAN İLLER TÜİK TARAFINDAN AÇIKLANDI. Açıklanan verilere göre Elazığ yetmiş sekiz nokta beş oranla elli üçüncü sırada yer aldı. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından yaşlanma oranı yüksek olan iller açıklandı. Türkiye'de ortalama yaşam süresi toplam yetmiş sekiz, erkeklerde yetmiş beş nokta üç, kadınlarda seksen nokta yedi olarak kayıtlara geçti. Açıklanan verilere göre Elazığ haritada yetmiş altı erkek, seksen nokta dokuz kadın, toplam yetmiş sekiz nokta beş oranda elli üçüncü sırada yer aldı. Haritada Malatya yetmiş beş nokta dokuz erkek, seksen bir nokta sekiz kadın, toplam yetmiş sekiz nokta sekiz oranda altmış dördüncü sırada, Tunceli yetmiş altı nokta iki erkek, seksen beş nokta yedi kadın, toplam seksen nokta beş oranda seksen birinci sırada, Diyarbakır yetmiş beş nokta bir erkek, seksen nokta bir kadın, toplam yetmiş sekiz nokta iki oranda kırk beşinci sırada yer alırken, Bingöl ise haritada yetmiş beş nokta beş erkek, seksen nokta iki kadın, toplam yetmiş sekiz nokta sekiz oranda otuz dördüncü sırada yer aldı.